Merhabalar, Anne Bak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle duyusal hassasiyet konusunu konuşmak istiyorum. Duyusal hassasiyet nedir? Çocuklarda neden ortaya çıkabiliyor ve biz bu süreçte neler yaşadık? Aynı zamanda duyusal hassasiyeti olan çocuklara evde nasıl daha iyi eşlik edebiliriz? Neler işe yarayabilir? Bunlardan da bahsedeceğim. Sadece kendi deneyimimizden ve zamanla öğrendiklerimizden yola çıkarak paylaşım yapmak istiyorum. Bu süreçte duyusal hassasiyeti olan çocuğumu daha iyi anlayabilmek için araştırmalar yaptım, okudum, dinledim. Zamanla biriken bu bilgileri ve kendi deneyimlerimi şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Duyusal hassasiyeti e, tanımlayacak olursak, bir çocuğun çevreden gelen uyaranları yaşıtlarına göre daha yoğun algılamasıdır. Yani sesler daha yüksek, dokunuşlar daha rahatsız edici, bazı kokular ya da dokular e, bu çocuklar için daha zorlayıcı olabiliyor. Bu durum çocuğun isteksiz olduğu ya da uyum sağlayamadığı anlamına gelmiyor aslında. Çoğu zaman sinir sisteminin uyaranları işleme biçimiyle ilgili olan bu durum. Çocuklarda görülen duyusal hassasiyetlerin tek bir nedeni vardır diyemeyiz. Tek bir nedeni yoktur. Her çocuğun sinir sistemi farklı bir hızda ve yoğunlukta çalışır. Bazı çocuklar dünyaya daha hassas bir ayarla gelir. Genetik yatkınlık, mizaç özellikleri, erken dönem yaşantılar ve çocuğun çevresel uyaranlara maruz kalma şekli bu hassasiyetleri etkileyebiliyor. Yani bu durum çoğu zaman sonradan olan bir sorun değil, çocuğun doğuştan gelen algılama biçiminin bir parçasıdır da diyebiliyoruz. Peki çocuklarda hangi duysal hassasiyetleri gözlemliyoruz? Bazı çocuklar yüksek seslerden kolayca irkilebiliyorlar. Kalabalık ortamlarda daha çok zorlanabiliyorlar. Bazıları dokunmaya karşı hassas olabiliyorlar. Yani örnek verecek olursak oyun hamuru, parmak boyası, kinetik kum gibi dokular rahatsız edici gelebiliyor bu tür çocuklara. Kıyafet etiketleri, dar çoraplar, saç yıkama gibi günlük e, durumlar onlar için daha zorlayıcı hale gelebiliyor. Bazı çocuklarsa parlak ışıklardan, bazıları yoğun kokulardan daha çok etkilenebiliyorlar. Seçici yeme davranışları da çoğu zaman tat ve doku hassasiyetleriyle ilişkilidir e, bilgisine de ulaşmıştım o zamanlar. Bu tür duysal hassasiyetler her çocukta aslında görülebilir. Ancak özellikle daha hassas mizaçlı çocuklarda, duygusal olarak çabuk etkilenenlerde, erken dönemde yoğun uyaranlara maruz kalanlarda ya da gelişimsel olarak farklı bir yol izleyen çocuklarda daha belirgin olabiliyor.
Otizm spektrumundaki bazı çocuklarda da duyusal hassasiyetlere daha sık rastlanabiliyor. Ancak bu durum her otizmli çocuk için geçerli değildir. Aynı şekilde duyusal hassasiyeti olan her çocuk da mutlaka bir tanı grubunda yer almaz. Burada önemli olan çocuğu etiketlemek değil aslında. Onun dünyayı nasıl algıladığını fark edebilmek ve buna göre daha doğru eşlik edebilmek çok önemli. Bu nedenle duyusal hassasiyeti fark etmek, görmezden gelmek yerine anlamaya çalışmak ve çocuğun zorlandığı alanlarda ona destek olmak çok önemli. Çünkü zamanında ve doğru eşlik edilen her hassasiyet çocuğun hayatını kolaylaştırır. Bunu hiç unutmayalım. Kızımda dokunsal hassasiyeti fark ettikten sonra bununla nasıl baş edebileceğimi yine uzun süre düşündüm. Açıkçası internette bu konuyla ilgili gerçekten yol gösterici, sade kaynaklar bulmakta çok zorlandım. O noktada şunu fark ettim. Onu zorlamak, dokunmak zorundasın demek bu konuda yine hata yapmak olurdu. Bu yüzden onu dokunmaya itmek yerine dokunmayı daha güvenli ve tanıdık hale getirmem gerektiğini düşündüm. Önce oyun hamuruyla başladım. Kızımın en sevdiği renklerde oyun hamurları aldım ve içine bu spagetti makarnalar var ya, onlardan sapladım. Haydi bu makarnaları hamurun içinden çıkaralım diyerek onu davet ettim. İlk başta ben yaptım. Tabii ki o yapmadı. Ona örnek oldum. Benim eğlendiğimi gördükçe o da yavaş yavaş katılmaya başladı. Her gün çok kısa sürelerle oyun hamuruyla temas etmeye devam ettik. Önce, e, zaman geçtikten sonra, biraz zaman geçtikten sonra önce parmak uçlarıyla dokundu. Zamanla, e, bütün bir hamuru eline almaya başladı. Bu süreç acele etmeden tamamen onun hızında ilerledi. E, parmak boyasında da benzer bir yol izledim. E, başlangıçta parmakla değil, bir resim fırçası yardımıyla boya yaptık. Sonra ben karşısında parmağımı boyaya batırarak ona rol model oldum. Aynı zamanda bu, e, parmak, e, batırma olayını bir sulu boyayla da yapabilirsiniz örneğin. Parmaklarınızı sulu boyaya batırın ve sonra kağıda bastırın. Yine bir, e, dokunsal, e, bir çalışma yapmış olursunuz. Hemen değil ama gün geçtikçe o da parmağını boyaya dokundurmaya başladı. Bu temas da yine çok yavaş ve zorlamadan gelişti. Ee, bir hassasiyeti daha fark ettim. O da etiket ve yapışkan hassasiyetiydi. Et-, etiket ve yapışkan hassasiyeti içinse daha oyunlu bir yol izledim diyebilirim. Elbise dolabının üzerine üçgen, kare ve daire şekilleri çizip kestim. Arkalarına da, e, bant yapıştırdım. Bir çocuk şarkısı açtım. Buraya, e, Resmini koymaya çalışırım. Sevimli Dostlar'dan bir şarkı açtım. Şekilleri anlatan bir şarkıydı. Bu şekilleri e, dolaba yapıştırıp çıkartmaya başladım. Bu şarkı eşliğinde yapıştırıp çıkarmaya başladım. Dans ederek ve eğlenerek tabii ki. Tekrar tekrar bantla temas etmesini sağladım. Aynı zamanda da bu çalışmayla birlikte, yani bu oyunla birlikte diyeyim, bu oyunla birlikte şekilleri de öğrenmiş oldu. Daha sonra e, di, dolabın diğer kapağına bir tane daire kestim ve yapıştırdım. Üzerine yine göz, burun, ağız yaptım. Yine bantlarla çıkarıp takılabilen göz. Gözü istediğim zaman çıkarıp takabiliyorum. Ağzı istediğim zaman çıkarıp takabiliyorum. Yine vücudumuzu anlatan bir şarkı açarak bu parçaları yerine takıp çıkarttım sürekli. Böylece bu bant fikrine de alışmış oldu. Böylece vücudunun bölümlerini de, işte göz neresi, burun neresi, ağız neresi, bunları da hem e, dil gelişimi anlamında da fayda sağladı. Hem de bilişsel gelişimi için de fayda sağladı. Hem de dokunsal hassasiyetini giderme açısından da e, fayda sağladı. Hem vücudumuzu tanıdık hem de yapışkan yüzeylerle temas onun için daha tanıdık ve güvenli hale geldi diyebilirim yani. Yine yapışkan yüzeylere karşı olan hassasiyeti için de e, aynı zamanda şunu yaptım. E, renkli kağıtlar aldım, renkli kartonlar aldım. Bunları çeşitli şekillerde kestim. Daire şeklinde kestim örneğin, üçgen şeklinde kestim. Bir tane de pirit verdim eline. Hadi gel bu kartonun üzerine bu şekilleri yapıştıralım diye pirit kullanarak yapışkan kullandığımız, pirit kullandığımız etkinlikler yaptık. Hem böylece şekilleri öğrendi. Bazen sayıları kestim, sayıları yapıştırdık. Böylelikle sayıları da öğrenmiş oldu. Hem de bu yapışkan yüzeylere karşı olan hassasiyetini de gidermeye çalıştık. Ve şunu da yaptım. Biliyorsunuz günlük rutinlerimizin içine her zaman çocuklarımızı e, dahil etmeliyiz. Bu çok faydalıdır diye videolarımda her zaman söylemiştim. Ee, şöyle yaptım. Kurabiyeler yaptım. Kızımı dahil ettim. Kurabiye kalıpları kullandık. Kurabiye kalıpları kullanırken kızımın hamura temas etmesini sağladım. Poğaça yaptık. Yine hamura temas etmesini sağladım. Aynı zamanda böyle merdaneyi eline verdim. Ona bir oyun gibi de geldi. Zevk aldı ve böylelikle e, sebzelere, meyvelere de temasını daha çok sağlamaya çalıştım. Örneğin buzdolabından bana marulu verir misin? Buzdolabından hadi bana domates ver, elma ver diye böyle iyice e, dokunsal alanını geliştirmeye çalıştım. Bu da gerçekten fayda sağladı diyebilirim. Aynı zamanda baloncuk patlattık. Bu da faydalı oldu dokunsal hassasiyetini giderme konusunda. Bunu da deneyebilirsiniz. E, bu süreçte en önemli şey şuydu. Her adım çok yavaştı, zorlama yoktu, beklenti yoktu. Sadece eşlik etmek vardı.
Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum. Her çocuk farklıdır. Hassasiyetlerin şekli, süresi ve çözüm yolu da çocuktan çocuğa değişir. Benim anlattıklarım birebir sizin süreciniz de olmayabilir ama belki kendi yolunuzu bulurken size küçük bir ışık tutması açısından anlatıyorum. Şunu özellikle söylemek istiyorum. Bu kanalda paylaştıklarım yalnızca otizmli çocuklar için ya da gelişim geriliği tanısı alan çocuklar için değil, normal gelişim sürecinde ilerleyen ama dokunsal, işitsel ya da başka duyusal hassasiyetler yaşayan pek çok çocuk var. Benim anlattıklarım tanıdan bağımsız olarak çocuğunu daha iyi anlamak isteyen herkes için. Çünkü oyun, temas, ilgi ve ekranın azaltılması sadece özel durumlar için değil, her çocuğun sağlıklı gelişimi için çok kıymetli. Burada amacım etiketlemek değil, çocuklara alan açmak. Peki bizde dokunsal hassasiyetin sonucu ne oldu diye sorarsanız, kızımda zamanla beslenmeyle ilgili belirgin zorluklar ortaya çıktı. Daha bilimsel bir ifadeyle söylemem gerekiyorsa, seçici beslenme davranışları ve katı gıdalara karşı belirgin bir hassasiyet yaşadık. Özellikle katı gıdalarla karşılaştığında öğürme refleksi geliştiriyordu. Köfte ya da tavuk gibi çiğneme gerektiren besinleri reddediyordu diyebilirim. Yiyeceklere daha çok yoğurtla karıştırılmış ya da püre, sıvı kıvamda tüketmeye yöneliyordu, bunu istiyordu. Bu durumu dokunsal ve ağız içi duysal hassasiyetlerle ilişkilendirmek mümkün. Çünkü bazı çocuklarda duysal hassasiyetler besinin dokusu ve hissiyle baş etmeyi zorlaştırabiliyor. Biz de bu süreci fark ettikten sonra üzerinde çalışmaya başladık. Daha önce bu konudan bahsetmemiştim sanırım size. İsterseniz ilerleyen videolarda bu seçici beslenme sürecini nasıl ele aldığımızı ve neler yaptığımızı da ayrıca anlatabilirim. Bu sürecin sonunda şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Endişe etmekten çok fark etmek iyileştiriyor. Önemli olan tanılara takılıp kalmak değil, çocuğumuzun ihtiyacını görmek, küçük de olsa atılan her adımı kıymetli sayabilmek. Biz bu yolu sabırla, sevgiyle ve oyunla yürüdük. Bugün geriye baktığımda o küçük ilerlemelerin nasıl büyük kapılar açtığını çok net görüyorum. Burada anlattıklarım bir reçete değil, tamamen kendi yaşadığımız tecrübelerden süzülen bir paylaşım. Eğer bir çocuğun dünyasına biraz daha yaklaştırabildiysem ne mutlu bana. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelin birlikte farkındalık yaratalım ve bu sesi daha çok kalbe ulaştıralım. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.